Tarafları güzel.
Evet, şu anda hediyelik eşya bak. Çocuklarımla yola çıktık. İzmir Manisa yolu üzerinde Sabuncubeli'nden geçiyoruz. Bugün hep beraber Sığacık'a gideceğiz. İzmir'in en güzel gezilecek yerlerinden bir tanesi.
Bu
Haftaki videomuzda neredeyiz çocuklar?
Sığacık'a geldik Seferihisar'da.
Sığacık'a geldik.
Burası Çeşme yolu üzerinden saptıktan sonra geliniyor. Çok güzel bir yer.
Tam da zamanında gelmişiz.
Aynen.
Evet, e, bu mevsimde çok revaçta olan bir yer burası.
Evet.
Önce kale içini gezmeye başlayalım. Hemen Sığacık'ın girişinde kafeler başlıyor. Böyle isteyen oturabiliyor. Biz de genelde yürüdükten sonra, çocuklar yorulduktan sonra geçiyoruz burada oturmaya. Hediyelik eşyalar daha girişte başladı.
Baksana mumlar ne güzel, lavanta gibi.
Baksanıza mumların rengi çok güzelmiş.
Hala.
Evet, hala ev anneciğim. Böyle şu anda hediyelik bakıyoruz çocuklarla.
Ben
Çok güzel hediyelik eşyalar var.
öyle bir şey değil ya. Bak duvar süsü. Şuradan duvar süsü.
Böyle şu anda hediyelik eşya bakıyoruz. Birbirinden güzel. Bak ne kadar güzel. Yalnız çok güzeller.
Sevgili gel.
Böyle küçük küçük hediyelik dükkanlar var. Selim, var mı beğendiğin?
Anarım. Aa, Ender mi gelmiş?
Evet, küçük bir dar sokağa da saptık.
Ama abi.
Böyle kendine özgü kapılar var burada.
Gerçekten yok, aldım birisini başka bir başkası.
Ben size bir bilgi vereyim çocuklar. Küçüklüğümüzde, çocukluğumda böyle bırakıp da komşuya geçilirdi. O kadar güvenliydi ki.
Hı hı. Bu açık olursa Selim çok değişik olur bu çiçeği.
Evet.
Ağacı. Selim çiçek.
Bakın burada da çok güzel bir kapı var. Ender, kırmızı kapıyı görüyor musun? Ne kadar tatlı.
Evet, küçük bir mola verdik.
Hani yok? Devam. Çocuk çocuk çıkıyor.
Çocuklar parkta oynayacaklar. Tam Kaleiçi'nin ortasında park var. Dolayısıyla çocuklar yürümekten sıkıldığında getirmek için güzel böyle mola, park molası verdik şimdi.
Başka var.
Buradan Ender.
Kimi craft?
Burada Açeli kendine göre en sevdiği salıncağı buldu. Şu anda Sığacık'ın en güzel sokağındayız. Her taraf rengarenk çiçeklerle dolu.
Evet, çok güzel begonyalarla.
Evet. Burada bir otel var. Her taraf butik otellerle dolu. Bakın kapının güzelliğine. Burada bir otel girişi daha.
Anneciğim bin.
Evet, akşam saatleri yaklaştıkça yavaş yavaş dolmaya başladı. Evet, burada çocuklar için mola verdik. Çubuk waffle ve dondurma istediler. Mis gibi kokuyor, waffle kokusu gibi.
Sığacık'ta gezimiz devam ediyor. Böyle çok güzel köşeler var. <laughs> Kim var burada? Böyle her sokakta böyle butik oteller var.
O zaman seni de bozuyorum ben şimdi. Kaç parasın? Geçiyorum.
Bakın çocuklar. Nasılmış? Böyle bir zamanda yolculuk gibi oldu.
Üsküdar'da.
Windows down, scattered clouds, smell of spring outside. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Yeah, I'll be just fine.
Çok tatlı bir poz yakaladım şu anda. Evet, çok tatlı bir manzara yakaladık. Hemen şöyle bir oturuş <laughs> pozisyonları. En güzel dinlenme köşesi şu anda değil mi çocuklar? Bu sokak tam, evet.
Çok güzel buralar.
Anneciğim.
Bu sokak otel sokağıymış çocuklar.
Park bu taraf mı?
Gelmişken şimdi de çocuklar için marinadaki parka uğruyoruz. Burada da dinlenmek için kafeler var. Burası Kaleiçi'ne göre daha sakin. Kalabalık istemeyenler için oturma yerleri var. Evet, oyun molasına geldik. Böyle Sığacık'ta ara ara çocuklar için oyun yerleri olması güzel. Burası da kumlar var, çok tatlı.
Sığacık Marina'da gezmeye devam ediyoruz. Gündüz olduğu için şu anda restoranlar bomboş ama akşamları kalabalıktır çünkü oteller dolu burası.
Bodrum da böyleydi değil mi?
Evet. Teos Marina'da devam ediyoruz yürüyüşe. Çok sakin bu kısım. Burada marinanın yat kısmı var. Bayağı düzenli marina. Akşam saatleri daha kalabalık olur. Her yer köşelerde restoranlar.
Hani birkaç yemekler hepsi arkadan arkadan.
Evet, Sığacık. Bugün bitirdik çocuklar.
Evet.
Sonunda.
Olabilir.
Oku bakalım. Her derde deva.
Burada işte.
Bir Sığacık gezimiz de bugün sona erdi.
Hani Ender Şirin'le babaya dönüşüyor neredeyse Şirin Baba.
Ve çok güzeldi gezdiğimiz
Ender zaten
Onun İngilizcesi ne?
sokaklar. Hadi söyle, kolay gelsin de.
Kolay gelsin.
Keyfe bak. Evet, evet, gezimizin sonuna geldik.
Evet, çok güzel gezdik bu taraflarda.
Yorulduk ama değdi. Çok güzeldi günümüz.
Aynen.
Şimdi kale içinden çıkıyoruz.
Evet, Teos Marina'da gezdik.
Böyle yürüye yürüye arabaya doğru gidelim.
Evet.